kontrol edilmemiş nefisler e, nereden geliyor? Her bir e, her bir bir aileden geliyor. Yani gelin hanım bir aileden geliyor, damat bir aileden geliyor. E, şimdi hani çocuklukta yaşanılan hadiseler diyor mevsimlere benzerler. E, hayatta böyle peyderpey e, tekrar ederler. E, şimdi e, dağları birleştirdik ama iki insanın iradesini birleştiremiyoruz biraz da e, anne babalar e, benim çocuğum diploma sahibi olsun meslek sahibi olsun derken benim çocuğum iyi bir eş olsun benim kızım iyi bir e, anne olsun iyi bir eş olsun iyi bir baba olsun noktasında acaba e, bu işin gereği yapılmıyor mu evlerde mesela ben e, bir baba olarak e, çocuklarıma şunu söylüyorum diyorum ki bu ev e, annenle bizim evimiz bu ev annenle bize ait bir ev siz burada misafirsiniz bunu Biz, kendi kızlarına söyledin mi evet, bari? Kendi kızlarıma söyledim hocam. Kaç yaşında hocam söyledin? Yani hocam 10 yaşından itibaren söyledim. Söyledim. Peki bunu kızlar babamız annemiz bizi sevmiyor, görmek istemiyor diye anlamadı mı? Yok, Yok hocam. Dedim ki siz burada staj yapıyorsunuz. Ev bizim evimiz siz stajersiniz burada ve bu bizim evimizde stajınızı ne kadar kaliteli yaparsanız burada yanlış yapın, hata yapın, mahcup olun ama stajdasınız. Dolayısıyla her şey normal karşılanabilir. Bu e, staj yaptığınız evde ne kadar iyi staj yaparsanız o kadar orijinal bir aile kurmak için kaliteli bir aday olabilirsiniz. Kaliteli bir aday olabilirsiniz. Dolayısıyla hani e, misafirler bu evde o misafirleri kendi ailelerini kurmak için iyi hazırlamaları gerekiyor anne babaların. Hocam bu konuda biraz bir eksiklik var sanki anne babaların bu çocukları yeni bir aile kurmaya hazırlama noktasında. Aile kurduktan sonra da bunların orijinal ayrı bir aile olduklarını kabullenmekte de yani şimdi bu tarafta anne baba var, bu tarafta anne baba var ama bir, bir üçüncü bir aile var, orijinal bir aile var. Onun Bunlar, büyümesini engelliyor. Büyük çınar, tabii küçük çınarın onların engelliyor. kendi kararları var, kendi inisiyatifleri var. Bunları yok sayarak, yani e, biz kız tarafı olarak, öbür taraf erkek tarafı olarak nasıl, yani bu orijinal ailenin e, ayakta durabilmesi için e, ne yapmamız lazım? Yani burada biraz trafik karışık gibi geliyor hocam bana. Şimdi... E... Fahri Hocam'ı nasıl anladığınızı size soracağım. Yani ne diyorsunuz önemli. Fakat burada Fahri Hocam maddileşme, dünyevileşme diye bir hastalıktan söz etmiyor muyuz biz hep? Evet. Ha, dolayısıyla evet. sen dört tane, üç tane, iki tane, kaç tane ise kızın var. Onlara çeyiz hazırladın mı? Kenevizeler ondan sonra kalp, tabak, çanak vesaire, yüzük, bilezik. Tamam da hazırladık kızı da evliliğe. Başka ne hazırladık? Yani maddi boyutuyla hazırlamış olduk. Yani... E maneviyat bir şey yok ki yani teheccüd namazı yok ki evimizde e, kızı manevi olarak hazırlamak olsun. Bir ikincisi senin kızın otomatik iyi değil mi zaten? Yani başkasının e, tabii, bir sorun olur. E, her, her anne babanın çocuğu çok iyidir yani. E, hani kimse yoğurdum ekşi demiyor. Toplumda öyle bir söz de var. Bu sorunu yani sadece çocuğumuzu o evliliğe hazırlama olarak göremeyiz ki. Yani ortada bir maddileşme, her şeyi dünyevi ölçülerle görme hastalığı var çeyiz, işte altın i̇şte, bilezikten hocam, ibaret. Hocam e, burada hani e, her çocuk diyor, kendi ailesinin gündemin üründür diye bir söz var. E, bir bakıyor hocam yani. Yani anne babanın gündemi neyse, e, hayat tarzı nasılsa, hayata, dünyaya nasıl bakıyorsa, mesela hocam az önce dedi, e, ahirette karşıma çıkar diye, ...düşünüyorum yani babama karşı bir yanlış yaparsam... E ...demek ki e, eğer biz ahireti bir kenara bırakırsak... E, ...yani prensiplerimiz olmazsa... neyi ...nasıl e, dizayn edeceğiz, neye göre yapacağız... E, ...o zaman burada ipin ucu kaçıyor sanki Abdülbaki Hocam. Yani. Hocam Şimdi, siz buna ne diyorsunuz? E, öncelikle şeyi söylemem gerekiyor. Kıskançlık, e, aynen açlık hissetmek gibi, cinsel dürtü gibi... Cenab-ı Hakk'ın insanlara koyduğu bir duygu. Bunu o yok etmenin, hayat bu hale evet, gelmez zaten. Bunu yok etmenin imkanı yok. İlacı falan mı? yok. Gereği var. Gereği mi? de yok. Gereği yok. O zaman imtihan olmaz. Yani mi? dünyaya niçin gönderdin o zaman? Madem bende kıskançlık hissi yok. Rabbim beni dünyaya niye gönderdi? zaman zaman kontrolü kontrol edeceğim hocam. Dünyaya niye gönderdin? Mal hırsı yok. Dünyaya niye gönderdin? İmtihanın anlamı kalmaz. Bu olacak ki imtihan şey olsun. Problem şu. Yani ben hayatı evlilik öncesi ya da sonrası diye ayırt etmek çok doğru bulmuyorum. Yani biz çocuğumuzu hayata hazırlayacağız. Kızımız evlenebilir ya da evlenemez. Oğlumuz evlenir ya da evlenemez. Önemli olan Rabbi ile her zaman her daim beraber olduğu, insanın kıymetli olduğu yani inansın inanmasın Rabbimiz insanı en kıymetli olarak yaratmış. Onun için diğer canlıları da Adem'e saygı duyun diye telkinin melekleri evet melekleri. melekleri melekler bile yani hiç günah işlemeyen diğer yarattıklarını mahluku Adem'e saygı duyun. Niçin Adem içerisinde kötülük mayası olmasına rağmen iyi kalabildiği için kıymetli. Meleklere bunu yüklememiş. İşte insan bu dünyada yaşadığı her şeyin, evliliğinin karşısına çıkan iyi ya da kötü kayınbiraderin, kaynananın, kayınvalidenin, gelinin, damadın kendisinin imtihanının bir parçası olduğunu, dolayısıyla ona iyi davranması gerektiğini ya da Rabbimizin istediği tarzda davranması gerektiğini bilmesi lazım. Nasıl bilecek işte? Aslında sorun orada üstadım. Şimdi bir müsaade ederseniz belki konuyla bu çok alakası yok ama e, fakat sonuçta meseleyi çok iyi anlatan bir kızıl Kızılderili hikayesi var. E, bir çocuk dedesini ziyarete gider. Dedesi kırsal bir kesimde yaşıyor. kızıl Kızılderili bir çocuk. Dede'yi ziyaret eder. De, dedenin bir siyah bir de beyaz köpeği var. Oturmuşlar dedeyle seyrederlerken köpekler birbirleriyle boğuşmaya başlarlar. Çocuk sorar, dededir bu köpeklerden hangisi ötekini yener? Dede der ki bazen siyah yener, bazen beyaz. Allah Allah nasıl oluyor o? Dede der ki ben o gün hangisini daha iyi beslemişsem ötekini o ötekini yener. Gelir, evet. evet yani içimizde iyilik Mayası da var, mayamızda iyilik tarafı da var, kötülük tarafı da var. Biz hangisini besliyoruz? Problem orada. İşte aile bu tarafta o zaman çok hassas olacak Tabii bu ki. besleme noktasında. Tabii ki. Yani o ailenin günlük hayatında, hayatımızın her anında Rabbimiz var ve bir gün öleceğiz. Ve bunun hesabını vereceğiz. Düşüncesi çocuklarına ne kadar sirayet etmiş. Bunun söylemle de alakası yok. Anne babanın yaşayışı ile alakalı... Yani Şüpheli, bazen... Bu çok önemli hocam. Ya anne baba Kur'an kursuna gönderiyor, camiye gönderiyor. Evde bir Yasin okuma toplantısı yapılıyor. Bunları eğitim kabul etmiyoruz. Öğretim kabul ediyoruz. Evet. Eğitim anne babanın 30 sene, 20 sene ne kadarsa gösterdiği o hayat tarzı. Mesela ben annelere diyorum ki siz sözünüz devam edecek ama Faruk hocama cevap vereceksiniz. Ben cümle araya sokmuş oldum. Şimdi diyorum ki çocuk e, namazı nasıl öğrenecek? Ya Namazın İki rekat namazın kılınması üç dakikada öğrenilir ya. Dualar da yarım dakikada her birini öğrense bir saat toplam yani. Bir saatlik bir şey. Şimdi e, ama senin çocuk oynarken bile seccadeni serip namaz kılman, misafir geldiği halde sen namaza devam etmen. Yani bir anneyi gözünü açtığı günden beri namaz kılarken gören bir çocuk 15 yaşında namaz kılmıyor olabilir. Ama namaz fidanı dikilmiştir, dikilmiştir. onun gibi. Evet, evet. O, bir arkadaşı öldüğünde veya annesi öldüğünde veya bir trafik kazası geçirdiğinde ya da işleri iyi gidip bir fabrika kurduğunda vicdanı oraya hareketlendirecek. O saklı duran, üstü küllenmiş, oksitlenmiş diyelim namaz kültürü açılacaktır Allah'ın izniyle. Namazda böyle, evet. merhamette böyle, insanlarla ilişkide böyle. Şimdi bir aile düşünelim Fahri Hocam. 16 yaşında bir kız, teyzesinin boşanmasını, halalarının boşanmasını, kuzenlerinden dördünün boşanmalarını, evde kadınlar bir araya geliyor boşanmadan ve doldurmadan konuşuyorlar. Erkeklerin zulmünden konuşuyorlar. Bu kızın doğal bir evlilik yapması nasıl isteyeceğiz biz? Nasıl bekleyeceğiz ya? Yani? Aynı şeyi erkek tarafına geliyoruz. Yani bir araya geliyorlar, kadınlar kötü, kadınlar kötü, babası kötü diyor. Babası geliyor annesine, Çocuklarının yanında nedir senden çektiğim ya diyor. Patron senden merhametli diyor filan. Yani çocuk buna cevap verip gelin sizi adaletle tartayım diyecek hali yok. Hele bir sert baba ise konuşamayacak. Anne mutfağa çekiliyor, hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Geliyor çocuk ne oldu anne diyor. Yok kızım bir şey diyor. Meğer içeride kavga etmiş baba. Anlıyor çocuklar bunu. Müdahale edemiyorlar ama yani kavgalı, gürültülü, iki yüzlü e, yani çocukların önünde ne konuşulup ne konuşulmayacağını bilemeyecek. Yani kötü giden işler olsa bile bunu çocuklara hissettirmeyelim, düşünmeyecek bir evin kızı, bir evin oğlu çok iyi idarecilik yapabilir zannetmiyorum. Onun öğretimi İslam da olsa, hafız da olsa, imam Hatip mezunu da olsa eğitimi başka bir şey. Kesinlikle. Öğretimi din onun. Biz öğretime eğitim değeri veriyoruz. Bu yanlış bir şey. Yani çocuk mesela dağlarda büyümüş gelmiş bir çocuk şehire adapte de nasıl zorlanıyor? Dağ mantıklı bir evde büyümüş bir çocuk için de geçerli bu. Yani yapmacık bir şekilde affederseniz efendim diye iki defa söylemesi nezaket kuralı değil ki. Ya da kız görmeye gidildiğinde çikolata ikram etmek bir nezaket göstergesi değil. İki dakikalığına Çince bile öğrenebilir bir insan yani. Hiç bilmediği halde bir insan Çince hoş geldiniz demeyi öğrenemez mi bir iki dakikada? E, bu da onun gibi yani göstermelik bir şey bu. Dolayısıyla ben Fahri Hocam'a katılıyorum. Anneler babalar gösterdikleri hayat tarzının sonucu çocuk yetiştiriyorlar. Bunu kabul ederiz etmeyiz ayrı bir mesele. Siz ne diyorsunuz Fahri Hocam'ın bu tespitine? Evet, şimdi şöyle biraz önce söylediklerimi ilave sizin de söylediklerinizi ilaveten. Ee, insanı tanımak ya da evlenecek gençlerin ben e, farklı bir varlıkla evleniyorum yani şey gibi kadınla erkek balıkla e, gökyüzünde uçan karga kuş gibi kuş gibidir yani birisi suda yaşayamaz birisi havada yaşayamaz aslında e, kadınla erkeğin pozisyonu buna ben çok benzer bir şey. Farklı varlıklarız aslında. Rabbimiz benzer bedenlerde yaratmış. Kadın başka bir varlık sanki. Ama eşitlemeye, bizi aynı yapmaya çalışlar hocam. Ee, i̇şte kızlar da, kadınlar da, erkekler de evlenecekleri vakit başka bir e, şeye psikolojiye sahip, başka bir bünyeye sahip, başka algılara, idraklere sahip bir varlıkla evleniyormuş gibi algılarsa, e, tolere etmek çok kolay. Yani evlilikte biliyorsunuz dört tane S harfi vardır. Nedir o? Sevgi, saygı, sabır ve sadakat. Sabır yani ben yeri geldiğinde sabredeceğim demesi lazım. Bunu göze alması lazım. Bunu göze almıyor adam evleniyor gençlerin çoğu. Yani evlilik sadece çok affedersiniz. Karşı tarafın göze almasını istiyor ama. Evet. Karşı taraf yani Beni şey yapsın, tahammül etsin. İnanır Sen etsin. Sen tahammül edecek misin? Yok, ben tahammül etmiyorum. Ben tahammüllüyüm zaten. <laughs> i̇şte e, biraz dediğim gibi hayatımızdan Rabbimizi çıkarmışız. E, o laik sistem böyle bir şey yara açtı insanlarda. Çünkü Rabbin e, alanı ayrı, bu alan bizim alanımız. Burada ne işi var e, e, Allah'ın? Bu Haşa. bizim biz halledeceğiz bu işi. Yani biz evleniyoruz. Tamam bizi yaratmış, eyvallah saygımız, sevgimiz, ibadetimiz sonsuz ama evliliğimize ne karışıyor canım o onun yalanı? Ölünce, ölünce karışsın. Evet ölünce karışsın. Bu işi biz hallederiz dediğiniz an Rabbimiz de öyle mi? Ülfet dediğimiz bir kavram var. Rabbimiz de kendisine Abi, Madem beni karıştırmıyorsunuz ben de aranızdaki ülfeti çekiyorum. Ayet nasıl saniye. Yeryüzündeki her şeyi verseydin. Ma <laughs> fil ardı cemiyan, ma Sen yeryüzünün tamamını bahşiş olarak versen onlara kalplerini birbirine yapıştıramazdın. Biz yapıştırdık. Bundan büyük mucize olur evet. mu hocam? İşte Rabbimiz de madem beni oyuna dahil etmiyorsunuz ben de e, çekiliyorum. çekiliyorum evet. Ne haliniz varsa görün. Yani bizim insan olduğumuz. Ama o çekilince... Biz üçüncü bir şey şeytanla mi? baş başa kalıyoruz. <laughs> Bu sefer şeytan geliyor devreye. <laughs> Yani ya Allah olacak bir yürekte ya şeytan olacak. İşte üstadım bu 4S dediğiniz şeyin pratiğini yaşaması gerekiyor bir çocuğun. Hani nasihatın yolu uzun, örneğin yolu kısa ve etkilidir diye bir ifade var üstadım. Hani sevgi, saygı, sadakat, sabır bunu e, hiç ömründe görmemiş. Mesela hocama sorular geliyor. Yani ben dayak yiyerek büyüdüm. Ben hiç sevilmedim, itildim, hep yok sayıldım diye çok böyle e, kendi anne babasına karşı maalesef bir ve nefret oluş, oluşturulmuş birçok gencimiz var bizim o psikolojiyi kısa sürede atamıyor eşine karşı da bu e, sevgi saygıyı gösteremiyor gösteremez pratik işte burada hani staj yaptığımız e, antrenman yaptığımız sağ çok önemli üstadım evet. o iklim o neyi teneffüs ediyoruz bence yani bu bu benim tabi kişisel kanaatim bilimsel olarak ya da hocamın alanı gibi fıkhi bir netice değil. Bazen, mesela bu olumsuzlukları yaşayanmış insanların evliliklerinin çünkü ben olumsuzluk yaşadım, annem babam geçimsizdi, horlandım, dışlandım. Ben şey yapacağım diyen insanların çok güzel evliliklerine de yanlışlardan doğruyu yakalayanlar evet, oluyor. İşte doğru. Ben tekrar şunu söylüyorum. Yani o insan. Beni Rabbim yarattı. Benim kalbimde, vicdanımda, içimde o kızıl kızılderilinin köpeği gibi ben hangisini besliyorum düşüncesi hakimse isterse geçmiş tecrübeleri, annesinin babasının hayatı olumsuz da olsa o Rabbim beni yaratan sensin, bunu emreden sensin, ben senin için evleniyorum, bana yardım et demişse Eylemiyle ama lafla evet, değil. Tabii ki eylemiyle de evet. e, mesele hallolur ama isterse e, ailesi içerisinde çok düzgün evliliğe şahit olmuş olsun. Rabbini dışarıda bırakırsa Rabbim de dilerse onun evliliğini e, imtihan gereği problemsiz kılar. Dilemezse de problem... E, ama ben e, e, Abdülbaki hocamın buradaki bir sözüne müdahale edeceğim. Karşı çıkmak için değil desteklemek için. Yani Allah'ı dışarıda bırakmak ifadesi. Şimdi insanlar şöyle anlıyorlar. Biz Müslümanız, ana baba Müslümanız. Ramazan'da fitremizi de veriyoruz. Sıkışınca da Allah diye bağırıyoruz. Dolayısıyla hiç Allah bizde dışarıda değil zannediliyor. Bu değil yani lafla içeride bırakıyorsun sen. Şeriatı nerede? Helal haram ölçüsünde. Takva nerede? Sabır nerede? Tevekkül nerede? Ahiret anlayışı nerede? Bunlarla Allah senin yanında mı değil mi ölçeceğiz? Mesela e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, meşhur hani oğlu ölen kadın ağlıyor da Efendimiz onu nasihat etmeye çalışıyor da git başımdan diyor tanımıyor Efendimiz'i de e, sonra diyorlar kadına sen ne yaptın ya Peygamber'e bunu söyledin demeyin diyor koşup gidiyor Efendimiz'i buluyor Rasulallah diyor çocuğum ölmüştü çok acım vardı diyor burada hepimiz bütün aileler için önemli bir öğütü var Efendimiz ne buyuruyor? Sabır ilk darbe anındaydı diyor. Yani sen o zaman bağırıp çağırmayacaktın. Şimdi dolayısıyla sabır takva, şüpheli şeylerden kaçınmak, Allah için yaşamak, Kur'an-ı Kerim ne diyor diye bakmak, peygamber deyince sallallahu aleyhi ve sellem diyen şuurun sahibi olmak. Bunlar Allah'ın bizimle beraber olması yoksa söz olarak Hristiyanlar da Tanrı ile beraberiz diyorlar zaten değil mi? Hele Yahudiler. Hiç Allah'tan ayrı değiller kendi evlerinde.